Herkese merhabalar. Çok kolay, çok pratik, lezzetli bir çorba tarifi vereceğim. Kabak çorbası yapacağım. iki kilo kabağım var. Kabağımın önce içini temizledim. Temizledikten sonra dilimlerine ayırıyorum. Daha sonra kabuklarını ayırıp iri iri doğruyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Kanalımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak da kanalımı büyütmemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kabağı bu şekilde öncelikle dilimlere ayırdıktan sonra böyle kabuklarını soyuyorum. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ve malzemeleri diğer, dilediğiniz kadar da azaltabilirsiniz. bir kilogram kabaktan da yapabilirsiniz. Ben bu çorbayı yapıyorum. Bol bol yapıyorum. Dolaba koyuyorum. İstediğim zaman iki üç gün boyunca e, içebilirsiniz. Isıtıp ısıtıp içebilirsiniz. Soğuk haliyle de çok lezzetli oluyor. İçine un koymayacağım. Yumurta koymuyorum. Kabaklar hepsini bu şekilde doğradıktan sonra çeşmenin önüne götürüyorum. Temiz yıkıyorum. Daha sonra dört adet e, orta boy havucum var. Havuçları da soydum. Onları da iri iri doğruyorum. üç adet orta boy patates var. Onları da iri iri doğruyorum. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de zahmetsizce yapabileceğiniz bir tarif. Bir adet orta boy soğan kullanabilirsiniz. Benim soğan çok büyük olduğu için ikiye böldüm. Bir soğanın yarısını kullandım. Malzemelerde açıklamalar kısmında yazacağım. Orada bir adet orta boy diye yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. İki diş sarımsağı önce eziyorum. Onu da iri iri doğruyorum. Önce soğan ve sarımsağı sıvı yağda biraz kavuruyorum. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Soğanlar kavrulduktan sonra üzerine havucu ekliyorum. Havucu da bir dakika boyunca kavurduktan sonra kabağı ekliyorum.
Daha sonra patatesi ekliyorum. Daha sonra baharat ve tuzunu da ekliyorum. Baharat olarak pul biber ve karabiber ekliyorum. Bunları tamamen damak tadınıza göre az veya çok ekleyin. Birer çay kaşığı yeterli olacak. İsterseniz krema da eklenebilir bu çorbaya. Ben eklemiyorum. Böyle sade, kremasız, unsuz, yumurtasız bir çorba yapıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Et suyu çok yakışıyor bu çorbaya. Şöyle bir buçuk su bardağı kadar burada dondurulmuş et suyu var. Kendim e, yaptım. Tavuk suyu dondurucuya koymuştum. Onu da koydum ve üzerine kaynar su ekliyorum. Tam sebzelerin boyuna gelecek şekilde, yani sebzelerle suyumuz aynı hizada olmalı. Eğer sulu sulu bir çorba istiyorsanız suyunuz çorba, e, sebzelerin üzerine geçebilir. E, kapağını kapatıyorum. yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Kıvamına bakıyoruz. Yumuşamış ise yeterlidir. Şöyle yumuşacık, artık eziliyor, püre haline getirilecek kıvama gelmiş. Bu aşamada artık blender ile eziyoruz. Siz dilerseniz tam bu da aşamada krema ekleyebilirsiniz veya yoğurt ekleyebilirsiniz. Tamamen damak tadınıza göre malzemeler eklenebilir. İyice kıvama geldikten sonra artık servise hazır. Bu aşamadan sonra kaynatmaya gerek yok. Ocağın altını kapatıyorum ve sunuma hazırlıyorum. Tabağa koydum. Dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz veya ek malzeme ekleyebilirsiniz. Üzerine kabak çekirdeği kavurup ekleyebilirsiniz. Oldukça kolay, pratik ve de lezzetli bir çorba tarifi verdim. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.